Kadın konuştu. Adam bir sigara çıkarıp içti. Kadın ağladı. Adam bir sigara çıkarıp yedi. Kaç peçete, kaç küllük değişti de kadının ağlaması, adamın sigarası değişmedi. Kadın sustu neden sonra. Adam dişini dudağına bastırdı. Tatlı türü bir şey alır mısınız dedi garson. Adam başıyla garsonu susturdu. Kadın o sırada ceketini giydi. Adam o arada hesabı ödedi. İki ayrı masadan kalkmışlar gibi ikisi de ayrı taraflara yöneldi. Kadının da adamın da acısı kendisiyle gitti. Rimelli peçeteler kaldı geriye, kanlı izmaritler. Kadının gelmeden önce sıktığı parfüm de kimseyi rahatlatmamıştı. Adamın tıraştan sonra sürdüğü losyon da. Kadın şimdi nerede bilmiyorum. Adam depresyonda.